Tılsım dökmek var, caiz. Tılsımı taşımak alaka var, caiz. Dua taşı. Tılsım Kur'an okumak caiz. Hizbul Kur'an okumak caiz. Tılsım. En tesirlisi o Kur'an okumak sünnettir. İçini bilmek, Kur'an'ın ameli ve imani tarafların içini bilmek farz. Kur'an okumak sünnet, içindekileri bilmek, hangilerini? Ameli ve imani şeyleri bilmek farz. İşte tılsım tümüdür. 8. sözde bir tılsım geçiyor. 258'de tılsımat-ı Kur'aniye ile onlara mukabele edilir. Şerleri def edilir, hayırlara vasıta yapılır. 258 sözler. 200 kaçtı? 6 mıydı Kastamonu?
209.
209'da da Kastamonu'da efendim Risale-i Nur. Nereden söylüyorum? Kur'an'ın içindeki iman bak şey, ilim onu tard eder, cehil onu davet eder. İlim onu tard eder. İlim Kur'an'ın tılsımatından bir tılsımdır. Tamam. Bir de Kur'an'ın tılsımatında nefsi böyle adam gibi karşıya koyup bitirmek işini, böyle konuşmak. Bu da